Susar bu can, kurur dilim damağım, dalından düşen bir yaprak gibiyim. Çözülmez buzlarım, kar tutar dağım, bastıkça ezilen toprak gibiyim. Tozludur yollarım, geçit vermiyor, karanlık geceler güne ermiyor. Zaman akıp gider bir an durmuyor, yağmura hasretim kurak gibiyim. Hangi söz, hangi dil kime dem vursun, firaktan söz eden diller kurusun. Ey gönül, elbet bir gün yorulursun, bu candan bedenden uzak gibiyim. Bir sevdadır gönlü kül edip yakan, bu candır gönlümü mahzun bırakan. Hasret gözyaşıdır gözlerden akan, yalnızlığa gömülen sokak gibiyim. Ne bu dertler baki, ne de bu ömür, sevda defterine vurulmuş mühür. Her bir öykü tozlu raflarda çürür, yersiz, yurtsuz, sanki yürük gibiyim.